Evet.
Gerçekten güzel bir donat olmuş. beş, bir, bir.
Evet. En sevdiğimiz bir beş bir bir.
İyi olan kazansın.
Ah Akın ah, sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Ee, birinci tabaktan başlayalım. Bir puan verdin ona.
Evet.
Aç görelim. Seda'nın.
Sıfırsın ya.
Bence bu sıfır.
Ciddi. O, o tabak herkesten, senden önce gelen herkesten, benim eşim de dahil, yüksek puan aldı biliyor musun?
Bence tabak sıfır.
O yüzden sıfır olan sensin. Beklemiyorum ben senden çok bir şey zaten.
Bence sizin sizin eşleriniz sıfır.
Yani çok da bir şey beklemiyorum senden. Afiyet de olmasın. O gözlüğünle gez.
Üçüncü tabağı açalım. Ona da bir puan verdin sadece. Açalım. Dora'nın.
Anladım. Bence o gözlüğü at gözlüğünü çıkar biliyor musun kardeşim?
Burada sizlere ya gözlük takılması lazım ya da sizi bir e, şeflerden ders verilmesi lazım. Gerçekten hiç güzel değil. Yani
Şeflerden ver- ders vermesi lazım değil mi? Çünkü yanımda şu anda gerçekten dünya çapında önemli bir şef var. İkincisi benim kocamın ağzının le- e, yani tadının damağı çok iyidir. Yani çok iyi yemekten anlar, çok zevklidir
evet.
Damağının tadı.
o konuda.
Evet.
Damağının tadı.
Damağının tadı.
Yanlış.
Sinirden konuşamadım şu anda gerçekten yani. Şu anda muhteşem görünüyorsun, o da ayrı bir konu da.
Evet, afiyet, elinize sağlık.
Ondan sonra benim kocam ona beş verdi.
Şimdi bakalım.
Sen nasıl bir veriyorsun onu anlamadım.
Şimdi acaba Akın gözlüklerin etkisi altında kaldı mı? Sadece ve sadece karısını görüp ona mı beş puanı verdi? Açalım bakalım. Beşi Cansu'ya mı Gamze'ye mi verdin? Açalım. Cansu beş puan.
Ay abi süpersin ya. Vallahi o gözlük bir tek bende işe yaradı sanırım.
Sen sen ne yapıyorsun?
Git git git.
Yani sen bunu ne yapıyorsun?
Vallahi sana bırakıyorum artık. Serbestsin.
Yeter!
Ana!
Yeter! Ne yapıyorsun? Bıktım artık saçma sapan yorumlarından, saçma sapan hareketlerinden.
O fırın, o fırın bile çalışmayacak yakında. Bırak fırına bari, yazık yani.
Gamze o fırında pişmedi ki sen tavaya bağır. Altta bak o da.
Sen, ben anlamıyorum ya gerçekten senin yaptığın hareketlerine, tatlına, bu nedir ya? Sana yakışıyor mu ya?
Ben seninle muhatap olmuyorum.
Bu tatlı, bu tamam ben buraya konuşuyorum.
Ben fırınla konuşuyorum.
Bu tatlı yapılır mı ya? Ya bu nedir Allah rızası için? Sana un verilmiş, sana bir şey söyleyeyim mi? Bu malzemeleri bizim çocuklara versen daha çok güzel tatlı çıkar.